Şimdi arkadaşlar, NumPy kütüphanesinden devam edecek olursak burada biz en son aslında random metodunu incelemiştik NumPy içerisinde bulunan. Bunun random metoduna baktığımız zaman da aslında burada bize belli rastgele sayılar veriyordu. Bu sayılar içerisinden bunları inceliyorduk burada. Şimdi bunun dışında bir de şunu bakabiliriz biz. Rastgele biz burada bir sayı atama işlemini yapabiliriz. Seçimler yapabiliriz random kütüphanesiyle. Bunun dışında veri dağılımını inceleyebiliriz. Veri dağılımına baktığımız zaman da aslında veri dağıtımı olası tüm değerlerin her bir değerin ne sıklıkta oluştuğunun bir listesini veriyor bize. Burada NumPy kütüphanesi bize choice diye bir metot sunuyor. Bunun için bir x değişkeni oluşturacağım ben. X eşittir random nokta randint demiyoruz. Başka bir ifade kullanıyoruz burada. Randint yerine choice yazmamız lazım. Choice dedikten sonra içeriye arkadaşlar hangi listenin üzerinde choice metodunu çalıştırmak istiyorum ona bakacağım. Choice metoduyla arkadaşlar sonrasında bir p değişkeni, p argümanı belirtiyorum. P argümanı da bu listede, demin yazdığım listede arkadaşlar her bir elemanın çıkma olasılığını belirtiyoruz. Yani 3 sayısının mesela 0.1 olsun diyelim ki çıkma olasılığı veya 5 sayısının 0.3 gibi. Burada çıkma olasılıklarını belirtiyoruz. Belirttiğimiz liste içerisindeki sayıların 0.6, 7 mesela 0.0 olsun diyorum. Ve bu oluşturacağım listenin boyutunu yazıyorum buraya. Listemin boyutu 100 olarak belirtiyorum baktığımız zaman. Üçüncü parametre olarak size'ı 100 veriyoruz buraya arkadaşlar. Bunun çıktısına bakmak istersek de eğer print x deyip arkadaşlar çıktısına bakabiliriz. Şimdi bunun çıktısına bakalım ama önce klasörü ayarlamamız lazım. Cd numpy diyoruz. Python new list çalıştırdığımız zaman burada arkadaşlar görebileceğimiz üzere 100 tane adetten oluşan bir liste verdi bize. 7 sayısı en çok çıkan sayı oldu. 9 sayısında arkadaşlar 0.0 dediğimiz için ve boyutu 100 olduğu için 9 sayısını hiç göremiyoruz. Yani çıkma olasılığı 0 dediğimiz için biz burada 9 sayısını hiç görmüyoruz. 7 sayısına baktığımız zaman da en çok arkadaşlar 7 sayısını görüyoruz. 0.6 olasılıkla. Bunu inceleyebiliyoruz burada arkadaşlar.
Bundan sonra tabii seçim yaptıktan sonra burada farklı yöntemler uygulayabiliriz. NumPy üzerinde farklı metotlar uygulayabiliriz. Choice dışında burada permütasyon işlemi uygulayabiliriz. Permütasyon işlemine bakarsak eğer arkadaşlar, burada şöyle bir işlem uygulayabiliriz. Permütasyon önce ama choice ile alakalı bir tane daha örnek yapalım. Yine bir liste oluşturuyorum. Bu listede arkadaşlar aslında iki boyutlu bir liste olacak. Yani iki boyutlu bir liste oluşturmak istiyorum choice metoduyla. 3 tane satırdan oluşan ve içerisinde 5 tane elemandan oluşan bir liste döndürmesini istiyorum. Yani sadece boyutunu değiştireceğim ben aslında. Geri kalan aynı olacak. Sadece listeyi değiştiriyoruz. 3'e 5'lik bir şey olsun diyorum. Burada y değişkenini bastırmak istediğimizde print y diyoruz. Bunun çıktısına bakarsak eğer arkadaşlar 3'e 5'lik bir liste oluşturduğumuzda 3 satırlık ve 5 değeri olan çıktısına baktığımızda listeyi görebiliyoruz. Gene aynı şekilde 9'dan hiç yok listemizin içerisinde. 7'den de arkadaşlar 7 en çok 7 sayısı çıkıyor. Sonra 5, sonra 3 olacak şekilde burada listemi görebiliyorum ben. Buradan devam edersek arkadaşlar permütasyon işlemine bakabiliriz. Permütasyonda neler yapmışız onu inceleyebiliriz arkadaşlar. Metot olarak ona bakalım. Burada permütasyonda arkadaşlar koda şunu yazmamız gerekiyor. İlk başta bir değişken oluşturacağım arr diye. Arr eşittir diyorum. Np nokta yeni bir liste oluşturacağım. Np.array diyorum. Boş bir liste oluşturuyorum. Sonrasında burada arkadaşlar ilk başta shuffle metodunu kullanacağız. Listenin içerisinde shuffle kullanacağız. Random kütüphanesi metot kütüphanesinden gelen random.shuffle diyoruz. Shuffle'ın içerisinde burada ben listemin adını yazıyorum. ARR olacak şekilde. Bu shuffle metodu şunu yapıyor aslında. Listemde elemanları rastgele olarak dağıtıyor baktığımız zaman. Bunu çalıştırdığımda listemin arkadaşlar farklı şekilde dağıldığını görebiliyorum burada. 3, 4, 5, 3, 5, 4, 10, 1, 2 diye ve bu sürekli olarak değişiyor çalıştırdığım zaman. Farklı sonuçlar elde edebiliyorum ben burada arkadaşlar. Bunun dışında shuffle'dan sonra permutation kullanabiliriz.
Permütasyon da aslında listenin permütasyonunu almıyor. Sadece şunu yapıyor. Listenin arkadaşlar yeni bir listeye atıyor. Orijinal listeye yeni bir listeye atıyor. Orijinal liste üzerinde herhangi bir değişiklik yapmıyor baktığımız zaman. Bunu çalıştırdığımızda da aslında buradaki sonucu görebiliyoruz. Yine aslında ilk orijinal listeyle aynı bir sonuç geliyor. Sonucun değişmediğini görebiliyorum ben burada. Şimdi farklı bir örnek yapacağız. Z değişkeni üzerinde bunu deneyeceğiz bir de. Z değişkeni üzerinde denersek yine farklı bir sonuç olduğunu görebiliyorum ben. Permütasyonun yani Z değişkeni üzerinde farklı bir şekilde atadığını ama orijinal liste üzerinde, yani ARR üzerinde arkadaşlar bir değişiklik yapmadığını bu söyleyebiliriz permütasyon metodunda. Buradan devam edecek olursak eğer permütasyonda bunları yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi yine aslında veri üzerinde işlem yaptığımız için arkadaşlar, burada liste verileri üzerinde işlem yaptığımız için farklı çizimler yapabiliriz. ARR değişkeni gördükten sonra verilerin çizimleri hakkında bahsedebiliriz arkadaşlar. Verilerin çizimlerini yapmak için de burada Seaborn kütüphanesini kullanabiliriz. Ondan önce ama permütasyona bakalım beraber yine. Burada permütasyon üzerinde işlem yaptıktan sonra arkadaşlar verilerin dağılımından bahsedeceğiz. Verilerin dağılımı da bizim için önemli. Özellikle makine öğrenme dilinde, derin öğrenme dilinde, yapay zekada bunları kullanıyoruz biz. Şimdi bunlara baktığımız zaman da aslında veri çizim işlemini uygulamak için arkadaşlar Seaborn kütüphanesini yüklememiz gerekiyor. Seaborn'dan demin bahsettik. Seaborn kütüphanesini yüklemek için pip install seaborn diyebiliriz. Bunu yükledikten sonra yukarıda bunu yazmamız gerekiyor. Ben bunu yükledim arkadaşlar. Tekrar yüklemeyeceğim. Sadece yukarıya import MATLAB'dan matplotlib'den arkadaşlar pyplot alıyoruz. Bunu da plt olarak kullanacağım ben. Sonrasında import seaborn deyip seaborn'u da SNS olarak alacağız baktığımız zaman.
Burada bunun çizimini yapmak istediğimizde arkadaşlar şunu diyoruz aslında. Diyelim ki liste, yukarıda verdiğimiz bir listenin çizimini yapacağız. Burada koda geldiğimizde şunu yapmamız lazım. İlk başta buraya bir tane değişken belirtip yazabiliriz arkadaşlar. Veya değişken demeden sns.distplot diyebiliriz. Distplot deyip parantezler içerisinde 0, 1, 2, 3, 4, 5 diye ben verilerimi belirtiyorum. Bunun grafiksel çizimine bakmak istediğimizde de arkadaşlar yukarıyı yorum içerisine alıyorum. Grafiksel çizimine bakmak istediğimizde plt.show deyip buna bakabiliriz. Bunu çalıştırdığımızda da arkadaşlar Python boşluk newlist.py deyip çalıştırdığımızda bize şöyle bir grafik veriyor. Arkada histogramı olan normal bir dağılım görebiliyoruz burada arkadaşlar. Yani her iki noktası da eşit miktarda dağılmış bir şekilde. Ortası kavisli. Buna normal dağılım diyoruz. Önümüzdeki ders dağılımlar hakkında konuşurken bilgi dağılımı hakkında bunun normal dağılımdan da bahsedeceğiz. Oradaki veri üzerinde de arkadaşlar yazdığımız veri üzerinde de değişiklikler yapabiliriz, uygulayabiliriz. O verinin grafiğe yansıtılmış halini görüyoruz bir de aynı zamanda burada. Bunun dışında burada veri çizdikten sonra histogramı false'a çekebiliriz. Histogramı false'a çekersek de arkadaşlar sadece çizgiler bize geliyor. Grafiksel olarak burada oynamalar yapabiliriz. Histogram dışında tabii bizim KSD değerimiz bulunuyor. KSD üzerinde de false çekersek, KD pardon, KD'yi de false çekersek arkadaşlar bu çizgiler gelmiyor. Önümüzdeki ders dağılımlar hakkında konuşacağız. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.